Merhaba arkadaşlar. Bugün Turhan Kağan akülü arabasını temizleyecek. Merhaba de anneciğim.
Merhaba.
Hadi bakalım. Temizle. Hadi temizle bakalım arabanı. Çok kirlenmiş araban Kağan. Değil mi? Birazcık farlarını da silebilirsin istersen.
Şöyle
Turhan Kağan akülü arabasını temizliyor bugün. Arabasını çok kirletmiş çünkü. Anne yardım etsin sana istersen. Biraz sıkayım mı anneciğim?
ben de tutacağım.
Sen sık bakalım. Tamam, şimdi silebilirsin arabanı.
Şimdi afalı sıkılalım.
Sık bakalım.
Hayır, ablanın şarkısı çaldı o.
Ablanın şarkısı çaldı, evet. Al bakalım anneciğim bezini. Hadi bakalım temizle arabanı. Arabanı arkadaşlarına göstermek ister misin? Hadi bin bakalım.
Ben şöyle temizleyeyim de.
Temizle. Bekliyoruz seni. Turhan Kağan arabasına çok iyi bakıyor arkadaşlar. Çünkü arabasını çok seviyor. Evet. Kaan'ın arabasını da çekelim biraz.
Arkadaşı eşek.
Hadi biraz söyle bakalım.
Arkadaşım eşek. Hayır, arkadaşım eşek söylüyor. O.
Evet, arkadaşım eşek söylüyor Kaan. Kaan'ın arabasında Bluetooth var. Biz o yüzden ona istediği ve en sevdiği şarkıyı açtık. Kaan bu şarkıyı çok seviyor çünkü. Değil mi anneciğim? Hadi biraz da sil bakalım arabanı.
Şimdi arabayı şey polisi çağıralım biraz da. Polis çağıralım orada.
Tamam. Ben açacağım buradan.
Ah, polis. <laughs>
Evet arkadaşlar, Kaan şimdi arabasını tertemiz yaptı ve size şimdi arabasını anlatmak istiyor. Evet Kaan Bey, seni dinliyoruz. Oradan ışıkları açılıyor sanırım.
Annem şöyle basıyor.
Bakalım. Orada bir düğme mi var Kaan? Aa evet, bastı Kaan. Şu an ışıklarını, farlarını açtı. Bir de bize direksiyonunu döndürmeyi gösterebilir misin acaba?
Şöyle.
İstersen binerek göster ama.
Tamam.
Tamam. Bize arabanı biraz anlatır mısın Kaan?
Bize biraz arabanı anlatabilir misin? Bu ne?
Şu diyorsun böyle şurada bir tane düğmesi burada şuraya ışık yanıyor.
O düğme ne yapıyor acaba? Bu düğmeye basınca ne oluyor?
Şey ışık yakıyor.
Aa evet, arkasında da ışıkları var. Bir bakabilir miyiz? Wow. Bunlar ne acaba? Bunları da merak ettik.
Şu şurada düğmeler.
Onlar ne işe yarıyorlar?
Hı, bu bitiş. Bu düğmeler. Bu şu, şu aşağıda takıyoruz.
Şarja takılıyor, anladım. Bu ne peki?
Bu şu şu am, am, babanın anlatıyor.
Babanın anahtarı. Yoksa Kaan'ın mı anahtarı acaba? Peki bu arabanın kornası var mı?
Şurada.
Bakayım. Aa,
Aa, ambulans çağırmadı.
ambulans sesi gibi çalıyor, evet. Evet arkadaşlar, Kaan'ın arabası bu şekilde. Başka bir videomuzda da arabayı sürdüğümüzde size gösteririz. Kaan, arkadaşlarına görüşürüz der misin?
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bağırmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.